Herkese merhabalar. Sizler bu videoyu izledikten sonra giriş, orta ve yüksek seviyedeki karakterleri daha hızlı ve daha akılda kalıcı şekilde ezberleyebileceksiniz. Hatta hiç görmediğiniz, ilk defa karşılaştığınız karakterlerin genel manalarını bile tahmin edebileceksiniz. Şimdi gelin videomuza başlayalım. Videoma başlamadan önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Instagram ve YouTube kanallarım haricinde şu anda Clubhouse'da da aktifim arkadaşlar. Eğer Clubhouse'dan beni takip etmek isterseniz Çince Hocam ya da Çince Kulübü adı altında beni bulabilirsiniz. Oradan bir kulüp kurdum. Çince Kulübü kulübümün ismi. Bu kulübün kurulma amacı insanların bir araya gelip Çince konuşabilmesi, Çince ile alakalı sohbet edebilmesi, gerek ders çalışma teknikleri, gerek kitaplarla alakalı, gerek kaynaklarla alakalı sohbetler. Hatta Çinli arkadaşlarım da var kulübümde. Bir odaya beraber girip orada Çince sohbet edebilme imkanınız olacak. Evet, geçiyorum hemen videoma. Çince'deki karakterlerin ses bölümü ve anlam bölümü diye iki farklı bölümü vardır. Şıngpang ve Bianpang. Sol tarafta dört tane karakter görüyorsunuz. Bu karakterlerin tamamının ortak bir bölümü var ki o da şu karakter. Biz buna Şıngpang diyoruz. Şıngpanglar karakterlerin okunuşlarını tahmin etmenizi sağlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz karakterlerin tamamı okunuşunu şu karakterden almıştır. Bakın gördüğünüz üzere bu karakter Çin diye okunuyor ve hepsinin okunuşunu etkilemiş. Bu karakterlerin sol tarafında şu şekilde küçük bölümler görüyorsunuz ki biz bunlara Bianpang diyoruz. Yani anlam bölümü. Sizler Bianpanglarla birlikte bu karakterlerin genel manalarını tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir örnek verip konuyu daha iyi açıklayayım sizlere. Yine sol tarafta dört farklı karakter görüyorsunuz. Bu karakterlerin hepsinin ortak noktası ortada görmüş olduğumuz Şıngpang yani Ma karakteridir. Burada tonları değişmiş olsa bile bakın hepsinin okunuşu ma'dır. Bunlar da bizim Bianpanglarımız. Yani karaktere anlam veren bölüm. Şu başta görmüş olduğunuz şu küçük şey, yani şu, bu bütün böceklerde, bütün sürüngenlerde kullanmış olduğumuz bir karakter. Şunun başında ise böcek karakteri var. Bu da karınca demek. Yani sizler karakterin başındaki şu küçük anlam bölümüne göre onun manasını tahmin edebilirsiniz. Şunu gördüğünüz her yerde okey, bu karakter sürüngenlerle ilgili veya böceklerle ilgili diyebilirsiniz. Şimdi gelin daha eğlenceli örneklere bakalım. Ekranda üç farklı Bianpang göreceksiniz. Ağız Bianpang'ı, üç damla su Bianpang'ı ve el Bianpang'ı. Sol tarafta görmüş olduğunuz karakterlerin tamamının başında ağız vardır. Ve bu işlemler hepsi ağzımızla yaptığımız şeylerdir. Siz şu karakteri bir karakterin başında gördüğünüzde manasını rahat bir şekilde tahmin edebilirsiniz. Evet, bu karakteri ben gördüm. Başında ağız var. Okey, demek ki bu ağızla alakalı bir şey şeklinde.
üç damla su. Bakın bir, iki, üç. üç damla su var. Suyla alakalı veya akışkan olan bir şeyle alakalı her karakter şu bölümü içerir. Leo, akmak, deniz, serpmek, püskürtmek, suyun serpilmesi, suyun püskürtülmesi. Veya bakın yo, yağ karakteri, bildiğiniz sıvı yağ. üç damla su var başında. Çünkü bu karakter sıvıların başında da yer alır. Gelelim el karakterine. El karakterinde bakın bu karakterlerin tamamının başında el vardır. Elle yaptığımız işlemlerde biz bunu kullanırız. Tutmak, çekmek, vurmak ve asılmak gibi. Gelelim daha farklı örneklere. Gene burada üç farklı bianpang görüyorsunuz. Bunlardan ilki bitkilerle alakalı olan Caozipang, ikincisi kıyafetlerle alakalı olan Yizipang, üçüncüsü ise ateş ve ateşleme ile alakalı olan Sidian. Bakın burada bitkilerle alakalı olan bütün karakterlerin üstünde sanki toprak varmış, toprak zeminde çimen bitmiş gibi veya ağaçlar varmış, ağaç bitmiş gibi. Baktığınız zaman hepsi onunla alakalı. Yizipang ise şu karakterin, bakın başındaki karakter şuyla aynı. Sadece biraz daha zayıf hali, biraz daha küçük hali. Etek, pantolon, çorap gibi karakterlerin başında bunu bulabileceksiniz. Hatta yamamak karakteri. Bir kıyafeti yamamak demek bu. Yamamak karakterinin başında bile bakın şunu bulabiliyorsunuz. Gelelim Sidian. Yani ateşlemek. Sanki şunlar odunmuş gibi, alttan yanıyorlarmış gibi bir görüntü var değil mi? Sıcak, kızartmak veya karamelize etmek veya ateşlemek, bir ateşi yakmak, çakmağı yakmak gibi. Hatta arabanın motorunu ateşlemek manasına bile gelen bir karakter. Daha sonrasında kaynatmak. Evet, siz şu karakteri gördüğünüzde, şu üstteki sı diyeni gördüğünüzde, yani dört noktayı gördüğünüzde kesinlikle ve kesinlikle bu karakter sıcakla alakalı bir şey. Ateşlemekle, yakmakla alakalı bir şey diye tahminlerde bulunabilirsiniz. Son olarak son bölümümüzde burada sürüngenlerle alakalı, hayvanlarla alakalı ve toprakla alakalı bianpanglarımız var. Çongzipang böceklerle ve sürüngenlerle alakalı. Bakın karides, karınca, yılan, sinek. Bu ise fançuanpang yani pençe. Bakın sol taraftan baktığınızda, yan taraftan baktığınızda bir pençeye benziyor. Pençenin sanki yandan görünüş hali. Köpek, kedi, tilki, kurt gibi hayvanların hepsinin başında şunu görebilirsiniz. Ve Tuzupang. Tuzupang toprak demek. Toprakla alakalı olan her şeyde vardır. Gömmek, yokuş, minder, mezar. Mindere gelince minder mesela yere koyarız, toprağın üzerine koyarız değil mi? Onun için toprakla alakalı olduğu için en altına şuraya Tuzupang koymuşlar arkadaşlar. Evet, bunlarla alakalı söylemek istediğim bu şekilde. Videonun bu kısmından sonrası ise Dil bilgisine alakalı olan, karakter bilgisine alakalı olan arkadaşlarım için çekilmiş. Sizlerin de alakası varsa, ilgisi varsa izlemeye devam edebilirsiniz. Bianpangların isimleri ve adlandırılması, bundan bahsedeceğim. Şimdi şu karakterlerin tek başına okunuşlarını ben buraya yazdım. Bu karakter Kou, Wang, Chong, Zhi ve Shan diye okunur. Bunlar bu şekilde okunuyor. Bunların hepsi aynı zamanda bir hanzı, bir karakter. Yani Kou karakteri kenarlığı. Pang'ın sözlük manası olarak kenarlık manası var ama aynı zamanda tam olarak dil bilimcilerin kullanmış olduğu karakterin soluna, yukarısına veya aşağısına gelip o karaktere mana veren bölüm manası da var. Onun için Ko karakteri kenarlığı veya anlamlığı, Wang karakteri kenarlığı veya anlamlığı şeklinde bunlar isimlendiriliyor. Zhi karakteri kenarlığı veya anlamlığı şeklinde. Hepsi böyle mi isimlendiriliyor? Hayır. Özel isimleri de var. üç tane nokta olduğu için burada Sandian Shui. üç nokta su. üç damla su. Ya da Ti Shou Pang. El ile yaptığımız şeyler demiştik buna. Ti Shou ise elimizi kaldırmak. Yukarıdan aşağı doğru kaldırmak veya asılmak, çekmek. Ti Shou eli kaldırma kenarlığı diye isimlendiriliyor. Si Dian dört nokta olduğu için dört nokta. Xin Zi Di, Xin karakteri altlığı, Di alt demek ya da Qi Zi Tou, Qi karakteri başlığı, Tou baş demek. Baktığımız zaman yine bu karakterler anlam verebilmek için bazı karakterlerin altına gelmişler. Qi karakteri ise bakın karakterlerin başına, başlık olarak üstüne gelmiş. Bunlar da bu şekilde bazen özel olarak adlandırılabiliyor arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlardan bana ulaşmayı unutmayın. Ben de sizlere bu şekilde karakterlerle alakalı güzel ve ilginç videolar çekmeye devam edeyim. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.